Sayın Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza.
AK Parti yaklaşan Ramazan ayı öncesi sekiz yüz beş belediyeye genelge göndererek lüks iftar sofralarından uzak durulmasını istedi. Genelgede ihtiyaç sahiplerine yardımların aksatılmaması uyarısı yapıldı. Belediyelerde Ramazan için yoğun hazırlıklar devam ediyor. AK Parti Genel Merkezi Ramazan ayı nedeniyle sekiz yüz beş belediyeye genelge gönderdi. Ramazan ayının manevi atmosferine uygun davranılması istenen genelgede iftar ve sahur sofralarınızı paylaşın, lüks sofralardan uzak durun denildi. Belediyelere Ramazan'ın maneviyatına uygun sosyal faaliyetler yapmaları tavsiye edildi. Genelgede şehit aileleri ve gazilerin ihmal edilmemesi de istendi. İftar çadırı kurulup kurulmaması belediyelerin inisiyatifine bırakıldı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Özhaseki, Parti Genel Merkezi'nde AK Partili belediyelerin Ramazan hazırlıkları ile ilgili basın mensuplarını bilgilendirdi. Özhaseki şunları kaydetti.
AK Partili belediyelerimiz Ramazan hazırlıklarını çok kurumsal anlamda devam ettiriyorlar. Gerek pandemi dönemindeki vefa gruplar içerisinde yer aldığımızda milletin ihtiyacı olan ne varsa onları temin etmek bakımından, gerekse her Ramazan'da insanların Ramazan'ın manevi ikliminden daha fazla istifade edebilmesi için ihtiyaç duydukları gıda malzemelerini temin edip ihtiyaç sahiplerine dağıtmaya da gayret ediyorlar. Bunun tabii biraz biçimi günümüzde değişti. Eskiden daha çok benim de belediye başkanı olduğum yıllarda yaptığımız şey, temel ihtiyaç maddeleri neyse bunu kamyonlarla satın alırdık, bir depoda tutardık, sonra da koliler haline getiririz ve ailelere dağıtırız. Şimdi genellikle arkadaşlarımız hediye çeki olarak dağıtıyorlar. üç yüz liralık, beş yüz liralık, yedi yüz liralık, bin liralık bu hediye çeklerini vatandaşa dağıttıklarında vatandaş gidiyor, o anlaşmalı olan yerlerden, firmalardan e, ihtiyaçlarını temin ediyor. Bana göre de son derece sağlıklı bir şey oluyor bu.